Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir ağlayan pasta tarifi vereceğim. Burada da gördüğünüz gibi önceden malzemelerimi hazırladım. Üzeri için krem şanti kullanacağız ve çikolata sosu kullanacağız. Bir adet de normal kakaolu bildiğimiz kek yapacağız. üç yumurta ile yapacağım bu sefer. Burada e, yarım bardaktan birazcık fazla sıvı yağım var, toz şekerim var, sütüm var. Bildiğimiz klasik kek tarifi aslında, alt kısmında olan kek. Şimdi sizlere püf noktalarını vererek güzel bir pasta tarifi vereceğim. Pastamın yapım aşamasına geçmeden sizlere ufak bir ricada bulunacağım arkadaşlar. Kanalıma destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizin desteğinizi hissetmek de bana daha çok güç verecektir ve farklı tarifler deneyeceğim bu şekilde de. O yüzden abone olan olmayan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. İstiyorsanız hemen tarifime geçelim. İlk olarak tasımın içerisine buradaki yumurtalarımı kırmakla başlıyorum. Şöyle üç yumurtamı da kırdım. Üzerine hemen şimdi burada bir su bardağı toz şekerim var. Onu da ekliyorum. Daha sonra bunları güzelce şimdi çırpmaya başlıyorum. Yumurtamı şekerimi güzelce çırptım. Şöyle gördüğünüz gibi köpük köpük oldu arkadaşlar. Ne kadar iyi çırparsanız bu arada kekiniz de o kadar yumuşak ve güzel kabaracaktır. Şimdi hemen üzerine burada yarım su bardağı sıvı yağım vardı, onu da ekliyorum. Şöyle bir su bardağı kadar da süt ekleyeceğim. Şöyle biraz daha karıştıracağım şimdi sıvı malzemelerimi. Şimdi üzerine şöyle yaklaşık bir üç çorba kaşığı dolu dolu kakao koyacağım. Yani yaklaşık olarak şu tekli paketlerin hepsini dökmüş olduk. Daha sonra üzerine şöyle iki paket kabartma tozu ilave ediyorum. İsterseniz tek pakette ekleyebilirsiniz ama iki paket eklediğimde daha güzel kabarıyor. O yüzden ben iki paket atıyorum. Şöyle üzerine hemen unumu da ekliyorum. Bu arada unumu göz kararı koyuyorum ama sizlere bir ölçü verecek olursam yaklaşık böyle bir bir buçuk su bardağı un ilave ediyoruz diyebilirim. Biraz daha kıvamına bakarak karar veriyorum ben çünkü. Şimdi karışımı önce bir şöyle bir kaşıkla karıştıracağım etrafa çok kaymasın diye. Daha sonra biraz da mikserle karıştıracağım. Burada önceden yağlamış olduğum tepsim var. Şöyle karışımın kıvamını siz de görün. Şu şekilde tepsimin içerisine boşaltıyorum.
Tepsimi şöyle bir sallıyorum eşit yayılsın diye. Şöyle birkaç kere de vurdum, kabarcıklarını çıkarttım. Şimdi bunu fırınıma pişmeye yolluyorum. Biz de o sırada üzeri için krem şanti ve çikolatalı sos hazırlayacağız. Kekimizin üzeri için çikolatalı sos hazırlıyoruz arkadaşlar. Burada bir paket çikolatalı sosum var. Bunu hemen tencereme alıyorum. Üzerine de iki buçuk su bardağı süt ekliyorum. Bunu ocağımda kıvam alana kadar pişirmeye devam edeceğim bu şekilde karıştırarak. Çikolata sosum kaynıyor gördüğünüz gibi. Şöyle kıvamı da yoğun bir kıvam oldu, koyulaştı. Artık altını kapatabilirim. Çikolata sosumuz hazır. Bunu bir köşeye alacağız ve soğumaya bırakacağız. Kekimin krem şantisi için burada hemen iki paket krem şantim var. Onları alıyorum kabıma. Üzerine de bir buçuk su bardağı soğuk süt ekliyorum. Daha sonra mikser yardımıyla bunu çırpmaya başlıyorum. Evet, krem şantimi de şu şekilde çırptım. Yoğun bir kıvam aldı. Şimdi bunu da buzdolabına dinlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, kekim pişmişti. Piştikten sonra üzerine şöyle bir çay bardağı kadar süt ekledim. Islattım yani kekimi. Bu şekilde soğudu. Burada da krem şantim var. Bunu da şu an dolaptan çıkarttım. O da dinlendi. Şimdi krem şantimi kekimin üzerine sürmeye başlıyorum. Krem şantimi kekimin üzerine güzelce yaydım böyle eşit miktarda. Burada da çikolata sosum var arkadaşlar. Bunu da dinlendirdim. Şu an soğudu. Onu da üzerine ekliyorum. Evet, çikolata sosumu da eşit bir miktarda dağıttım. Şimdi hemen üzerine de şu şekilde Hindistan cevizi döküyorum süsleme olarak. Bunu bu şekilde dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Biraz dinlensin, daha sonra birlikte servis yapalım. Tatlım dinlendi arkadaşlar. Sizler için de şu şekilde bir servis yapmak istedim. Bu şekilde de süsledim tekrardan pastamın üzerine. İstiyorsanız şöyle bir sizlerle birlikte dokusuna da bakalım. Bakın o kadar yumuşak ve güzel oldu ki. Şöyle görebilirsiniz. Kekim de oldukça yumuşak. Üzerindeki soslar da o kadar güzel yakıştı ki üzerine. Gerçekten çok güzel oldu. Tadına da baktım. Tadı damağımda kaldı. O şekilde diyebilirim. Hemen zaten videodan sonra da devam edeceğim yemeğe. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden herkese teşekkürler. Hoşça kalın.